Rahmanirrahim. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Kendilerine nimet eylediğin kimselerin sıratına bizi ilet ya Rabbi. Bu da bedelün minel evveli. Birincisine bedeldir. Yani ehdine sıratal mustakim, sıratallezîne işte. Bu sıratta birinci sıratın bedelidir. Bedelül kulli minel kulli. Bedelün minel evveli. Aha, birincisinden bedeldir. Yani haza bedelün yani. Aha. Evet. Bedelül kulli minel bedeli. Bu da mesela bedelden bedel oluyor yani. Yani şimdi bedelün minel evveli deyince bedelül kulli efendim minel kulli işte onun bedeli oluyor yani. Aha, efendim yani bedeldir, nasıl bedeldir? Yani bedelül kul minel kuldür yani. Kül kulden bedeldir. Ve huve fi hükmü tekriril amili. Amilin efendim tekriri hükmündedir. Yani ihdine sıratal mustakim, ondan sonra ihdine sıratal lezine en'amte aleyhim demektir. Yani tekririn için efendim min haysu innehul maksudu bin nisbeti. Çünkü yani maksudu bin nisbet o olduğu için efendim amil orada efendim tekrar ediliyor yani. Çünkü maksudu bizzat bedeldir yani. Mübdelu minhu değildir yani. Efendim, onun için yani efendim fi hükmü tekriril amilidir. Efendim, haysu innehul maksud yani. Evet. Aha. Demek ki yani ikinci sanki müstakildir yani ikinci. Maksudu bizzat odur çünkü. Evet. Yani demek ki efendim birinci efendim maksud değildir. Maksudu bizzat ikinci olduğu için amil orada tekrar ediliyor. Tekrar ediliyor. Yani ehdina sıratallezine en'amte aleyhim demektir. Kendilerine nimet eylediğin kimselerin yoluna bizi ilet ya Rabbi. Yani ve faidetuhu, peki faydası nedir? Et-tekir.
Yani bedelin efendim faydası o zaman nedir? Tekittir. Yani tarikul mustakim efendim yani bu tarikul mustakimdir, onun beyanıdır yani. Efendim, demek ki yani tarikul mustakimin mesela beyanı, tefsiri nedir? Sıratellezine en'amte aleyhim demektir yani. Evet, demek ki daha efendim mübalağalı oluyor yani. Evet. İşte onun için efendim ne dedi? Ve faidetuhu, onun faydası et-tevkidu yani. Tekit etmek, kuvvetlendirmek yani. Evet. Aha, evet. Ve tensisu tabi. Tekittir ve tensistir. Tensis kesinleştirme yani. Evet. Aha. Ve tensisu ala enne tarikal müslimin. Yani Müslümanların tariki yolu huvel meşhudu aleyhi, şehadet edilendir. Onun üzerine bir istikameti, istikamet ile ala akedi vecihi, en efendim kuvvetli vecih üzere, en efendim yani müekked efendim bir şekilde efendim, onların efendim yoludur. Müslümanların yoludur yani. Onun üzerine tensis ediyorsun, efendim kesinleştiriyorsun yani. Aha. Evet, evet. Demek ki burada da önce mesela Müslümanlardan efendim bahsetti. Bak yani efendim bedelün minel evveli efendim ala enne tarikal müslimin vel meşhud aleyhi bil efendim istikameti ala akedi vecin ve eblagihi. Efendim en mübalağalı bir şekilde, en müekked kuvvetli bir şekilde. Efendim diyor önce bir Müslüman, saniyen bir müminin yani. İkinci defa da müminlerle efendim şey yaptı yani. Bak efendim tarikul müstakim ma yekunu tarikal müminin, onu da söylüyor. Demek ki efendim Müslüman, mümin aynı manaya geliyor demektir.
Aha, bir ala akedi vechin ve eblagihi li'ennehu çünkü o cüile kılınmıştır ke tefsiri vel beyani lehu yani. Onun için bir tefsir, bir beyan gibi oldu. Fekennehu sanki minel beyini yani malumdur yani açıktır ki ellezi ki la hafa fihi, onda hiçbir mesela gizlilik yoktur. Enne tarikal müstakime, müstakim tarik nedir? Ma yekunu tarikal müminin. Evet. Demek müminlerin tarikidir. Yani müminlerin tariki, tariki müstakimdir yani. Sıratallezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet eylediğin müminlerin mesela efendim, salihlerin, peygamberlerin yoluna bizi ilet ya Rabbi. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam ile sahabe-i kiramın yoluna bizi ilet ya Rabbi. Yani. Evet yani minel beyinillezî la hafa fihi. Öyle mesela öyle beyindir, öyle malumdur ki onda hafa, gizlilik yoktur yani. Tarik-i müstakim, tarik-i müminlerin tarikidir ki onda bir gizlilik yok. Çünkü onu tefsir ediyor yani. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Evet.